Arkadaşlar bakın bana Aras'ın hediye etti. Bir bekleyin bir dakika. Şuradan şeyi göstereceğim. Aras'ın hediye etti. Çok güzel şeyler var. Ay canım aşkım. Bana bunlar böyle. Bunu ben kendi paramı aldım ama o bana para verdi. Bu paramın altının üstüydü. Bakın şimdi. Bir dakika, iki dakika. Bakın şunu aldım böyle. Bir dakika, kamerayı çekmemişti, o yüzden sildim. Bakın. Böyle çok tatlı. Dokusu falan çok güzel ama keşke size gösterebilsem. Bu böyle bir açacak okulda kullanmam için. Tepesini ben silgi sandım ama burası silgiymiş. Buraya yedek silgi takabiliyoruz. Böyle çıkıyor mu yıkıyor falan filan böyle. Bir dakika. Kapağı da böyle, bunun da çok güzel özelliğini gösterdi Aras bana, ben bilmiyordum. Açacak, burası da çıkabiliyor ama şu an çıkarmayacağım. Bu da böyle ya. Bakın şimdi. Yapıp geliyorum bir dakika, ya da şöyle yapayım. Ya da yapıp geliyorum. Arkadaşlar Aras bana böyle yan çevirin bir telefonu. Çevirdiyseniz gösteriyorum. Böyle. Çok tatlı. Hadi bay bay. Önce geberdi ama şimdi geri takalım. Ama burada tersi düzü yok. Bunu takalım bir dakika. Bir dakika taktım. Ay, yanlış takmışım. Kafayı yiyeceğim. Bakın. Ay, yanlışlıkla durdurup duruyorum. Özür dilerim. Bakın böyle. Şimdi bunu geri yerine koyalım. Arkadaşlar bakın şimdi Aras dışında benim en yakın iki arkadaşımı gösterin Aras dışında. Söyleyin, yorumlara yazın, ondan sonra şey yapacağım. Arkadaşlarıma bir bakın. En yakın arkadaşımı gösteriyorum. Bu Melek adı. Bir de şu suratı sineğe benzeyen var ya bu. Bir dakika tam net göstereceğim. Bakın bu işte sinek suratlı. Bir de Suriye arkadaşlarımı göstereceğim. Suriyeli. En yakın arkadaşım bu. Bu kızı hiç sevmiyorum. Bok gibi iftira atıyor bana. Bir de bu. Da bu kız öğretmeni benim suratıma lastik attı dedi. Yağmur benim suratıma